Merhabalar. Bugün sizlere 10 dakika gibi bir süre içerisinde hızlı okumayı nasıl öğrenebilirsiniz bunları aktarmaya çalışacağım. Şimdi hızlı okumayla alakalı olarak en çok sorulanlardan bir tanesi hızlı okursam anlama seviyem düşer mi? Bir diğeri de hızlı okursam okuduğumdan aynı keyfi alır mıyım? Aslına bakarsanız bunu bir bisiklet sürmeye benzetebiliriz. Hızlı okumayla benim başlangıcım ortaokul zamanlarıydı. O zamanlar lise sınavlarına gireceğim için gitmiştim ve bu kurs sonrasında insanlar neden hızlı okuyamıyor diye sorgulamaya başlamıştım. Çünkü bu hepimizin ihtiyacı gibi gelmişti bana. Ve yıllar içerisinde çok çok kitap okudukça bunu fark ettim. Ama dışarıdan bir göz olarak bakıldığında ya hızlı okuduğum zaman o keyfi almayacağım diye düşünülebiliyor. Bunu bisiklet sürmeye benzetebiliriz. Şimdi bir bisiklete binip eğer bahçeye ya da sahile çıkıp sürmeye başlarsak yavaş yavaş süreriz. Sağdan soldan derin derin nefesler alarak çiçekleri koklarız ve tadını çıkarırız. Ama bir yerden bir yere gitmek istediğimiz zaman birazcık daha hızlı süreriz. Şimdi ikisinde de bisikleti sürdük. Bir noktadan bir noktaya vardık. İkisinde de egzersiz yaptık ve ikisinde de o kokuları aldık. Ama birisinde daha böyle tadını çıkara çıkara bir stres, bir kaygı gütmeden diğerinde birazcık daha varma odağıyla yaptık. Hızlı okuma dediğimiz şey her birimizin cebinde olması gereken bir beceri. En üst düzey yöneticiler, bürokratlar, CEO'lar, farklı farklı bilim insanları bu eğitimi aldıklarında dediler ki ben bu eğitimi neden daha önce almadım? Çünkü hızlı okuma dediğimiz şey bir bilgiyi eksik öğrenerek okumak demek değildir. Bir bilgi anlayarak okumak demektir. Şimdi bunun bir farklı versiyonunu bir müzik üzerinde yapalım. Şimdi şu şarkıyı sizlerle beraber çarpı 2x hızla bir dinleyelim.
Oh, darling, darling, what have I done? Well, I've been away from you too long, and all my days have turned to darkness, and I believe my heart is turned to stone.
Şimdi aynı şarkıyı normal hızında tekrar dinleyelim.
Oh, darling, darling, what have I done? Well, I've been away from you too long, and all my days have turned to darkness, and I believe my heart is turned to stone. And
Bakın, bu dinlemeyi yaparken belki birazcık sıkılmaya bile başlamış olabilirsiniz orijinalinde. Çünkü ilkinde hızlı dinlediğiniz için beyin birazcık daha hızlı adapte olmaya başladı. Okumada da böyle, video izlemede de böyle. Beyin hızlı bir şekilde de adapte olup anlayabilir. Önemli olan beynin bu şekilde kurguyu anlaması ve bu şekilde de artık işleyebiliyor olması. Bu anlamda sizler de okuma ve anlama becerinizi geliştirmekle alakalı belirli teknikleri öğreneceksiniz bugün ve bu tekniklerin pratiğini yapa yapa en azından 1,5 ya da 2 kat okuyup hızlı bir şekilde anlayabiliyor olmanızı sağlıyor olacağız. Şimdi yavaş yavaş giriş yapacağım sizlerle beraber. Kitap okurken en çok tedirgin olunan noktalardan bir tanesi, ya ben hızlandığım zaman bir şeyi kaçırdım mı? Buna FOMO diyorlar. Şimdi burada acaba kaçırdım mı, bir şeyleri eksik mi okudum korkusu hem anlamanızın önündeki en büyük engellerden bir tanesi hem de hızlanmanızın önündeki en büyük engellerden bir tanesi. Bunu geri dönüş yaparken de çok fazla yaşıyor insanlar. Aslına bakarsanız okuyup hızlandığınız zaman bu korkuyu yendiğiniz için daha çok odaklanıyor olacaksınız. Bir diğer taraftan hızlandığınız zaman en önemli yatırım olan zamanınızı daha verimli kullanmış olacaksınız. Okuma hızınızı arttırdığınız zaman okuma hızınız 2-3 kata kadar hızlandığında, 4 kata kadar hızlandığı zaman ve anlama seviyeniz geliştiği zaman en değerli şey ne? Zaman. Bunu çok daha verimli kullanmış olacaksınız. Bu anlamda siz bu eğitimi bugün öğrendiğiniz zaman aslında 2010'daki Bitcoin'e yatırım yapmış gibi oluyorsunuz. Yani 2050'deki kendinize bugünden yatırım yapmanız, kendinize daha çok zaman kazandırmanız demek olacak. İşte o yüzden yavaş yavaş bu korkuları yenmekle alakalı neler yapmanız gerekiyor, bu süreci ne kadar süre takip etmeniz gerekiyor ve bu süreci nasıl beraber aşacağız, beraber gözlemleyelim. Şimdi ilk yapılması gereken şey iç seslendirmeyi azaltmak. İç seslendirme herkesin muzdarip olduğu bir durum. Ve iç seslendirme nedir sorusunu cevaplayarak başlayalım.
Acaba akşam ne yemek yesem ya?
Bunu içimden sorduğum zaman iç seslendirme yapıyorum.
Acaba bu akşam arkadaşımı davet etsem benimle dışarı çıkar mı?
Bu sorunun cevabını da ararken iç seslendirme yapmış oluyorum. Veya ben okuma yaparken her bir kelimenin üzerinde durup teker teker telaffuz ettiğim anda iç seslendirme yapmış oluyorum. Yani sizin her bir kelimeyi görüp telaffuz etme anınız iç seslendirmedir. Ama okumanın dışında görsel bir dünya olarak düşünelim. Şurada bir şey gördüğünüzü düşünelim. Mesela bir telefon. Telefona baktığım zaman ya bu telefonun yeşil bir kabı var. Bu telefonun 3 kamerası var gibi bir seslendirme yapıyor muyum? Yapmıyorum. Görmem yetti. Bir saniyelik hatta yarım saniyelik bakış bile bütün detayların aklımda kalmasını sağladı. O zaman okuduğum kelimelerde ben kelimeleri görselleştirebilirsem iç seslendirme yapmaksızın işte bu iş çok rahatlıkla iç seslendirmenin azalmasını sağlayacaktır. İç seslendirme ile alakalı en önemli şeylerden bir tanesi iç seslendirme yok edilmez, azaltılır. Yani iç seslendirmenin yok edilmesi Telefona bakmadan telefonun ne olduğunu bilmeye benziyor. O yüzden okumalarınızda üçlü dörtlü kelimelerden bir tanesini gördüğünüz zaman bütünsel olarak orayı nasıl anlamlandırırsınız bunu öğrenmekle alakalı olacak. İç seslendirmeyi azaltmanızı sağlayacak en önemli bilgi ise kelime dağarcığınız. O yüzden 3. sınıf, 4. sınıftan önce, hatta 5. sınıftan önce çok fazla hızlı okumayı tavsiye etmiyorum. Çünkü kelime dağarcığı geliştikten sonra kişi hızlı okuyup anlama becerisini çok daha hızlı bir şekilde geliştirebilir. Çünkü bir kelimeyi okurken elmayı gördüğünüz anda o elmanın bir görsel karşılığının olması lazım. Şimdi beraber yapalım. Elma deyince ne görüyorsunuz? Ben yeşil elma gördüm. Belki siz kırmızı, belki yeşil elma gördünüz, belki başka bir şey. Birazcık daha farklılaştırıyoruz. Herkesten bir Apple görmesini istiyorum. Ben Apple'ın logosunu gördüm. Bu marka olan Apple'ın logosunu gördüm. Belki tablet, belki telefon, belki elma gördünüz. Buradaki fark şu. Her bir kelimenin bilinçaltımızda bir karşılığı var. Ama birisi bize söylemediği zaman biz bunu çekmeyiz. Yani siz aslında gördüğünüz her bir kelimeyi ya da bir cümleyi zihninizde bir görsele dönüştürebilirsiniz. Hızlı okuma becerisi sizin bu görsele dönüştürme işlemini hızlı bir şekilde yapmanızı ve anlamlandırmanızı sağlıyor. O yüzden iç seslendirmeyi azaltmak için ilk yapacağımız çalışmamız neymiş? Kelimeleri teker teker telaffuz etmek yerine ikili veya üçlü bir şekilde görmeye çalışmak olacak. O yüzden metinler üzerinde kelimeleri ikiye veya üçe bölerek hızlı bir şekilde geçmeye çalışmanız ilk yapmanız gereken pratik olacaktır. Bunu yaparken yavaşlayıp her bir kelimeyi telaffuz etmeye çalışırsanız FOMO, yani ya bir şeyi kaçıracağım korkusuna tekrar kapılmış olursunuz. O yüzden birazcık daha hızlı gidip, yani dilinizin yetişemeyeceği bir hızda yapmanızı tavsiye ediyorum. Hatta bunun için superread.com sitesine girdiğiniz zaman ücretsiz olarak egzersiz yapabileceğiniz alanlar da var. Orayı da ziyaret edebilirsiniz. İkinci yapmamız gereken şey ortadan okuma yapmak. Okumakla alakalı ortadan okuma yapmak dediğim zaman hemen nasıl yani satıra tık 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 bakıp geçeceğiz mi? Hayır. Şimdi gözümüzle alakalı farkında olmadığımız bir şey var. Şu an beni dinlerken ya sağ gözüme ya sol gözüme ya burnumun ağzımın oraya bir yere bakıyorsunuz ve bütün yüzümü görüyorsunuz. İşte gözün periferik vision dediğimiz görme genişliği var aslında. Yani ben bir noktaya bakarken daha geniş bir alanı görüyorum. O zaman okumalarıma başlarken ben satırın ilk kelimesinden başlarsam boş yere sol tarafa harcamış oluyorum. Son kelimede bitirirsem boş yere sağ tarafa harcamış oluyorum. O yüzden okurken bir kelime ya da iki kelime içten başlayıp bir kelime ya da iki kelime önceden bitirmeye çalışmanızı rica edeceğim. Yani başlayıp sondan önce bitiriyoruz. Başlayıp sondan önce bitiriyoruz. Bazen öğrenciler hop baş son baş son baş son yapıyor ama bu anlayarak hızlı okumanızı sağlamaz. Anlayarak hızlı okumakla hızlı geçmek arasında çok büyük bir fark var. Hızlıca geçmek anlamanızı sağlamaz. Önemli olan kelimeleri görselleştirerek görebilme beceriniz. O yüzden ilk başlarda birer kelime aralık bırakarak aralarda gidin. Sonrasında ikişer kelime alarak aralarda gidin.
Bu sayede de gözünüz artık sizin üçerli dörtlerli kelime görmeye ek olarak daha az zaman içerisinde satırı görmeye başlayacaktır. Bu ortadan okuma becerisi sizin çok daha rahat bir şekilde bütünü görmenizi sağlayacak. Ama bu işlem bir kere iki kere de olmaz. Bir 10 gün 15 gün boyunca pratik yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. 3. Işın kılıcı, işaretleyici. Şimdi okumalarınızı yaparken gözünüzle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Gözler kalbin aynasıdır. Gözünüz sizin okumaları yaparken her bir kelime üzerinde duraksama yaptığı zaman boşa vakit harcıyor. Demiştik ya ilk kelimeye bakmayın diye. Çünkü göz bakarken solu ve sağı görüyor dedik. Şimdi o zaman ben gözümü yavaş bir şekilde satır üzerinde kaydırmaya çalışacağım. O zaman ben bir kitabı elime aldığım zaman okuma yapacak olursam, şu an sizle bir örnekleme yapalım. Gözüme dikkatlice bakın. Böyle gözüm yavaş geçiş yapmıyordur. Böyle bir duraksama yapıyordur diye tahmin ediyorum. Halbuki ben yavaş geçiş yaptığını hissediyorum. Bunu birazcık daha farklılaştıracağım. Şimdi kalemle yapacağım. Kalemle bir satırı takip ediyor gibi devam edeceğim ve gözüme yine bakmanızı isteyeceğim. Bakın bu sefer gözüm çok daha rahat bir yumuşak geçiş yapıyordur. O zaman ben okumalarımı yaparken her bir kelime üzerinde gözümle duraksamak ve her bir kelimeye tekrar tekrar soluna sağına soluna sağına bakacak şekilde ilerlemek yerine kalem ya da parmağımla takip edersem bütünsel olarak çok daha rahat okumuş ve anlamış olurum. Çünkü gözünüz bir kelimeyi tekrar tekrar telaffuz etmeye ihtiyacı duymayacak, sadece görüp geçecek. Bu sayede de siz cümleyi görmüş olacaksınız. Cümleyi gördüğünüz için de kelimeler zihninizde birikmeyecek, anlam bütünlüğü sağlanmış olacak. Bu sayede kalem ya da parmağınızla işaretleyicilerle takip ettiğiniz zaman gözünüzün harcadığı zaman çok daha da azalacak. Ve aynı şekilde her bir noktada teker teker durmak sizin gözünüzü çok yorar. O yüzden de ikinci, üçüncü sayfadan sonra uykunuz gelmeye başlar. Ama bu sayede kalem ya da parmağınızı kullandığınız zaman bu sizin hem daha rahat okumanızı sağlayacak hem de en azından okuma hızınızda %20'lik bir artış sağlayacak. 4. Görselleştirin. Kitapları okurken illa hepsini 1000 kelime hızlı okuyacağım diye bir derde düşmeyin. Bazı kitapları yavaş okuyarak keyif alırsınız. Bu hızlı okuma becerisi bir avantajdır. Ama odağınızı ve anlama seviyenizi de gerçekten arttırır. Yani hızlı okumayı öğrendiğiniz zaman aslında doğru okumayı öğrenmiş oluyorsunuz. Yani ortalama 150-200 kelime okurken 350-400'e çok rahatlıkla çıkabiliyor olacaksınız. Belki bu bazı kitaplarda 800-1000 kelimeye kadar da çıkmanızı sağlayacak. Şimdi görselleştirme işlemi şu şekilde aynı zamanda anlamanızı ve keyif almanızı, bir nevi oyunlaştırmanızı sağlıyor. Kitabı okumadan önce özellikle kurgu dışı kitaplardan bahsediyorum burada. Kitapta böyle bir 15-20 sayfalık bir hedef belirliyorum. Burada sayfaları çevirirken birkaç tane anahtar kelime yakalıyorum. Bu kelime dikkat çekebilir, bunu da çizeyim gibi. Ve zihnimde görselleştiriyorum. Daha hiç okumaya başlamadım.
Bu kelime ve bu kelime ve bu ne gibi bağlantı kurmuş olabilir? Biraz sonra okuyacağım kısımda bunlarla alakalı nasıl bir hayal dünyasından bahsediyor olabilir? Ben bunu kurguladıktan sonra okumama başladığım zaman zihin diyor ki Mehmet, zihnindeki A4'ün üzerinde şimdi elma, kalem, saray ve motor, bu gibi kelimeler var. Acaba bu dördüyle okuyacağın kitap arasında ne gibi bağlantı olabilir? Ben bu kurguyu yaptıktan sonra artık zihnimde bir filmi izlemeden önce izlediğim bir fragmanmışçasına bir kurgu oluşuyor. Bu sayede siz daha hiç okumadan bu fragmanı görürseniz sonrasında okumak birazcık daha sahnelerin birleşmesi gibi oluşuyor. Ve bu da hem anlamanızı arttırıyor hem de daha odaklı bir şekilde okumanızı sağlıyor. O yüzden görselleştirme yapmak ve anahtar bazı kelimelerinizi çekmek çok etkili olacaktır. Peki Mehmet, bunu ben kurgu kitabında da yapmalı mıyım? Bence yapabilirsiniz odağınızı arttıracağı için, ama bazen öğrenciler spoiler verdiği için bunu yapmaktan çekiniyorlar. Bu da sizin tercihiniz. Ve 5 notlar alın. Az önce görselleştirmekten bahsetmiştik. Okuyacağınız kitap üzerinde öncelikle bir kağıda da yazabilirsiniz ya da bilgisayarınızdan not defterinize de yazabilirsiniz. Zihin haritaları çıkarmayı ben tavsiye ediyorum. Başlık ne? Vespa ile girişimcilik yollarında. Bunu merkeze yazdım. Sonrasında açtığım bölümde ne vardı? O kelimeyi yazıyorum. İkinci kelime neydi? O kelimeyi yazıyorum. Bunu yaparken öncelikle kolunuzu çekip sayfa aralığını belirleyebilirsiniz. 10. sayfa ile 20. sayfa arasında gibi. Ya da bölüm başlığını yazabilirsiniz. Kitabın hikayesi ya da üniversite yaşantım gibi. O belirlediğim bölümün altında bu 4-5 kelimeyi çıkardıktan sonra okuma becerime başlarsam bütünsel anlamda anlamanız çok daha da artacaktır. Çünkü bunu yaptığınız anda sizin artık zihninizdeki bilgiler hafıza teknikleriyle de birleşmeye başlayacak. Çünkü zihin haritasını çıkardığınız için ve notlarınızı aldığınız için artık zihninizdeki bu kelimelerle notlarınız bir bağ kurmuş olacak. Ve siz okumalarınız bittiği anda o haritanıza ya da o kelimelerinize, notlarınıza baktığınız zaman bilgileri tekrar çağırabiliyor olacaksınız. İşte okumanızı bu 5 adıma dönüştürebilirseniz hem anlamanız hem hızınız çok daha iyi artacaktır. Bu pratikleri düzenli olarak bir 15-20 gün yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sayfamı beğenir, aynı zamanda kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Sevgiler, selamlar.